Tabii ki sevgilisiyim. Ne demek şimdi bu?
Neyse canım, öylesine sormuştuk. Bize senin onun erkek arkadaşı değil de çocukluk arkadaşın olduğunu söyledi de geçen gün.
Bir dakika, bir dakika. Yani karıştırıyor olmayasınız. Aslı niye benim için böyle bir şey desin ki?
Onda sevgilisine sor artık. Aklı sıra bizi ayakta uyutmuş. Yürü Ebru.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsunuz siz ya? Ne sevgilisi?
Vallahi böyle şirin, yamuk ağızlı bir çocuk. Aslı bize onun sevgilisi diye tanıttı da geçen gün.
Yamuka. Efe mi?
Evet, adı da Efe'ymiş. Çocuğun söylediğine göre siz sadece onun arkadaşıymışsınız.
Ne diyorsunuz siz ya? Bir kamera şakası falan mı bu?
Vallahi bu işin şakası makası yok. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Seni tanımıyorum ama çok dürüst bir çocuğa benziyorsun. Bizden söylemesi. Aslı okulda o kadar çok kişi idare ediyor ki.
Başka birileri de mi var?
Başkası dediğin en meşhuru. Yani Kerem Hoca.
Bakın, Aslı ile o adam arasında hiçbir şey yok. Hatta sırf ben istemiyorum diye o adamın yanında çalışmayı bile bıraktı. Lütfen bu konuyu bir daha açmayalım.
O zaman Kerem Hoca nasıl sarmış güzelim. Aslı için özel mazeret sınavları organize etmeler. Bütün okul karıştı. Bırakmıyor kızın peşini. Senin bundan haberin yok mu?
Mine. Merhaba. Rahatsız olma.
Hoş geldiniz.
Ben Deniz'e bakmıştım ama onu bulamadım. Telefonla aradım ama cevap vermiyor. Herhalde derste filan.
Yok sanmam. Onlar erkenden Aslı ile bebeğe bakmaya gittiler. Sizin haberiniz yok mu?
Yo, ben de hastaneye hiç gitmedim.
Peki gitmeyi hiç düşünmüyor musunuz?
Otursana.
Alo, iyi günler efendim. Ben okuldaki ilanınız için aramıştım. Evet. Bu işe çok ihtiyacım var da. Tamam. Peki. Tamam, yer neresi?
Yani sen şimdi diyorsun ki Osman amcanla ben konağı terk edip abimlere gideyim. <laughs> Hayatta olmaz. Osman amcana nasıl anlatırım ben bunu? Delirdin mi sen?
Yok Ayşe Hanım teyze, sen tamamen yanlış anladın olayı. Abimlere gidecek olan siz değilsiniz. Aslı'yla Mine. Sen sadece Mine'ye bir gece izin vereceksin.
Olmaz evladım, olmaz.
Ya neden ya?
Ya kızların ne işi var yeni evli çiftin evinde? Daha dün nikahları kıyıldı. Demezler mi niye kalkıp geldiniz diye?
Demezler diyemezler. Çünkü onlar balayında olacaklar.
Olmaz evladım, olmaz dedim.
Aşk olsun Ayşe Hanım teyze ya. Yani bak kızın ailesi gelmiş, bir hata etmiş, bin bir türlü yalan söylemiş. Çok müşkül durumda gerçekten yani. Sen de burada güzelliğini yapmazsan nerede kaldı senin Ayşe teyzeliğin? Ha? Hem sen değil miydin ya o zamanlar bize?
Tamam tamam tamam. Amma vızıldadım bedeli olan. Şurada dinlerken bile kafam kazan gibi oldu. Hadi be kızım hadi tamam. Sen de izin ver bu geceliğine Mine'ye. Ha? Kızcağız için de bir değişiklik olur. Ha? Ne var bunda?
Ha?
Ah, ah senin şu tatlı dilin yok mu? Ya başımıza ne iş açıldıysa hep bunun yüzünden biliyorsun değil mi?
Allah tamam ben bunu evet cevabı olarak kabul ediyorum ve aslan Ayşe teyzeciğim benim, aslan aslan.
Tamam prensim yapma. Abinler nereye gitti balayına? Bu kışta kıyamete ya erkenden dönerlerse?
Evet şimdi olayın o kısmına geldik. Onun için ben sizlerden gönlünüzden ne koparsa ufak bir bağış rica ediyorum.
Ne bağışı oğlum?
Abimleri balayına gönderme bağışı.
Ha, daha onların bir yere gittiği falan yok ha?
Vallahi herkes böyle imece usulü elini cebine atarsa inşallah gidecekler Haşmet amca. Niye gitmesinler?
<laughs> Duydun mu abi? İnanır mısın bu delinin sözüne? Aç bakalım kesenin ağzını. Ha?
Açmayı açalım da bana bak. Senin bu taklacı güvercin gibi 82 takla atarak çevirdiğin dolaplar sonunda başına bir bela getirmesin.
Ya aşk olsun Haşmet amca açar mı hiç ya? Olur mu öyle şey? Yani benim adım Efe. Benim olduramadığım bir iş gördünüz mü? Alayım ben. Teşekkür ederim. Ben makbuzu bir ara eve gönderirim.
Bunları bu şekilde düzenli olarak dosyaların altına atarsan yeterli olur. Ne dersin? Yapabilir misin?
Kolay gibi görünüyor. Önce bir denerim, sonra siz oluyor mu olmuyor mu diye bakarsınız hocam.
Evet. Deniz, bu ne güzel sürpriz böyle. Tamam Serap, sen şimdi amfine gir, sonra görüşürüz.
Tamam hocam.
Hoş geldin. Gelsene. Ben de Aslı'nın yerine yeni birisine bakıyordum. Ama anlaşılan o ki Aslı gibisini bulmak zor olacak.
Evet duydum. Ve bütün okulda bunu konuşuyormuş.
Pardon?
Aslı'yı bir türlü unutamadığınızı.
Bak Deniz. Seni ilk gördüğüm günden beri karşıma bu saçma tavırla çıkıyorsun. Ama artık yeter. Sonuçta hoşgörünün de bir sınırı vardır.
Benim sabrımın da bir sınırı var Kerem Hoca. Aslı'dan uzak dur. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Elinden geleni ardına koyma o zaman. Ben onun sadece öğretmeniyim.
Umarım öyledir. Ve bunu zaman gösterecek. Ve eğer söylediklerimde haklıysam işte o zaman karşına daha farklı çıkarım.
Yani Mine emin ol, çok çaresizim. Sana bunları niye anlattım bilmiyorum. Ama durum bu.
Bakın tamam. Yani her şeyi bir yere kadar anlayabiliyorum. Ama Canan orada tek başına ne hiçbir geliri ne bir sosyal imkanı olmadan o kocaman yüreğiyle o çocuğa sahip çıkmaya çalışıyor. Sizin ekonomik özgürlüğünüz yok diye çocuğunuzu görmeye gitmemenizi ben anlamıyorum.
Haklısın. Ne desen haklısın yani. Hayatımın hiçbir döneminde kendimi bu kadar köşeye sıkışmış, bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Yerinizde olsam bunlardan bir an önce sıyrılırdım. Çünkü hiçbir çaresizlik babasız büyümüş bir kızın hayattaki çaresizliği kadar acı verici olamaz.
Üzgünüm Mine. Gerçekten çok üzgünüm. Tabii insan senin tarafından bakınca olayların nasıl geliştiğini daha iyi anlıyor.
Yo, ben siz bana acıyın diye bunları anlatmadım size. Hani belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur ama bu işlerin buraya gelmesinde biraz da benim katkım var.
Nasıl yani?
Madem bilmiyorsunuz orasını boş verin. Biri bana bugün insanların kaderiyle oynadığımı söylemişti. Bugün burada kızınızın daha hiç yaşanmamış kaderinin biraz da sizin elinizde olduğunu söylememin sebebi yoldan çıkarttığım kaderi tekrar rayına oturtarak kendimi affettirmek istemem. Neyse ben artık gideyim. Hoşça kalın.
Beni çağırtmışsınız hocam.
Bugün Deniz'in buraya gelişinden haberin var mı Aslı?
Yo, yani beni okula bıraktı ama sonra gitmiştir.
Anlaşılan birileri okulda canını çok fena sıkmış olacak ki odama kadar gelip beni tehdit etme cüretinde bulundu.
Ne? Neden ama?
Tüm okul sana deliler gibi aşık olduğumu konuşuyormuş. Ve eğer senin peşini bırakmazsam beni doğduğuma pişman edecekmiş. Öyle söyledi.
Yok, Deniz böyle bir şey hayatta yapmaz.
Güzel. Onun adına benden özür dileyeceğine bana onu savunuyorsun. Çıkabilirsin Aslı.
Hocam ben öyle demek istemedim. Yani eğer öyle bir şey yaptıysa da tabii ki özür dilerim.
Ben yaptı diyorsam yapmıştır Aslı. Burası bir üniversite hastanesi. Ve burada böyle şeylerin şakası bile olmaz.
Biliyorum.
Sevgilinle bütün bunları benim senin sadece hocan olduğumu ve onun da buna saygı duyması gerektiğini söyle.
Bunu konuşacağımızdan emin olabilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Çıkabilirsin şimdi.